Kış sebzesi olan karnabaharla kısa sürede çok güzel bir yemek hazırladık. Üzeri çıtır çıtır, nar gibi kızardı, içi yumuşacık, lezzetli mi lezzetli, şahane bir yemek oldu. Siz de denediğinizde çok hoşunuza gideceğinden eminim. Şimdi vakit kaybetmeden yapılışına geçelim. Malzemelerimiz: orta boy karnabahar, 200 mililitre krema, 1 kase rendelenmiş kaşar, 3 yemek kaşığı galeta unu, baharatlarımız, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tatlı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 3 yemek kaşığı da zeytinyağı. Karnabaharlarımızı böyle parçalayarak tencereye aldım. Yarım tatlı kaşığı tuzumu serpiyorum her tarafına ve 2 su bardağı suyla kaynamaya başladıktan sonra 5-6 dakika kadar haşlıyorum. Yine tabii kontrol edelim pişip pişmediğini. Çok fazla haşlamayalım çünkü çabuk dağılır. Tenceremizin kapağını kapatacağım ve haşlamaya bırakacağım. Evet, karnabaharlarımızı haşladık. Şimdi baharatını serpelim ve karıştıralım. Karnabahar kış aylarımızın vazgeçilmez sebzelerinden olup gerçekten çok lezzetli bir yemek. Tabii yemeğini de yapıyoruz ama gerçekten fırında başka bir güzel oluyor. Şimdi kremasını dökelim. Her tarafına eşit derecede ve karıştıralım. Görünüşüyle, lezzetiyle kesinlikle fark yaratacak sofralarınızda, onu söyleyeyim. Kaşarını da serpelim. Yalnız kaşarın yarısını şu şekilde serpiyoruz. En son bir daha üstüne dökeceğiz. Galeta unumuzu da yine serpelim. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Kesinlikle çok lezzetli bir yemek oluyor, onu söyleyeyim. Yağımızı da şöyle gezdirelim.
Karıştırıp en son geriye kalan kaşarı ekleyip sonra tekrar galeta ununu serpeceğiz. Geriye kalan galeta ununu ve fırına göndereceğiz. Evet, karıştırdık baharatını, kremasını ve kaşarımızı koymuştuk. Biraz karıştırmıştık. Şimdi son kaşarı da, yarım kalan kaşarımızı da ekleyip üstüne tekrar galeta ununu serpip fırına göndereceğiz. Her tarafına galeta unumuzu serpelim. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık, lezzetli mi lezzetli bir yemek olacak. Hafif, çabuk hazırlanan, gerçekten çok güzel bir yemek oluyor. Fırına gitmeye hazır. Şimdi fırına gönderebiliriz. Evet, fırınımızı ısıtmıştık önceden. 180 derecede yaklaşık bir 15-20 dakika pişireceğiz. Her fırında farklı şekilde pişebiliyor süre olarak. Kontrol edip üstü kızarınca yemeğimiz hazır olacak. Karnabaharımız pişti. Fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Üstü çıtır çıtır, harika, içi de yumuşacık, lezzetli mi lezzetli bir yemek oldu. Gerçekten denediğinizde göreceksiniz. Şahane tadıyla sürekli yapacağınız bir yemek olacak. Şimdi servis tabağımıza alalım. Sizin de hoşunuza gittiyse benim yemek tariflerim kanalına abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka yemek tarifinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.